Büyükler sayılara bayılırlar. Diyelim yeni tanıştığınız bir arkadaşınızdan bahsettiniz onlara. Hiç işin aslıyla ilgili sorular sormazlar. Örneğin sesi nasıl, nasıl oyunlardan hoşlanır, kelebek koleksiyonu yapıyor mu hiç demezler. Onun yerine tutar kaç yaşında, kaç kardeşi var, babası kaç para kazanıyor gibi şeyler soruyorlar. Büyükler böyledir. Onlara kızmamak lazım. Diyelim kırmızı kiremitli bir ev gördüm, çok güzeldi. Penceresinde sardunyalar vardı derseniz bu evi gözlerinin önüne getiremezler bir türlü. Ama milyonlarca liralık bir ev gördüm deyiverin bir, nasıl da güzelmiş diye yaygarayı koparırlar. Ama yaşama değer veren ve onun anlamını anlayan bizler aslında sayılara da hiç itibar etmeyiz. Öyle mi acaba? Bu satırlar hepimizin çok iyi bildiği Küçük Prens'ten. Çocukluğumdan beri sayılardan nefret ettim. Ve matematik mesleğiyle ilgili olan düşüncem de pek farklı sayılmazdı. Sayısal hesaplamalardan oluşan sıkıcı, zor, çetrefilli bir meslek olduğuydu. Peki artık gelin bugün artık böyle düşünmeyen bir matematikçinin gözünden yeniden bakalım bu mevzuya. İlk olarak sizi pür matematikçi Hardy ile tanıştırmama izin verin. Hardy der ki, bir matematikçi, bir ressam ya da bir şair gibi desenler inşa eder. Onun desenleri diğerlerinden daha kalıcıysa bu fikirlerden oluşmuş olmasındandır. Ve yine aynı kişi Bir Matematikçinin Savunması adlı kitabında şöyle söyler. Bir profesyonel matematikçinin matematik hakkında konuşuyor olması son derece hüzün verici bir olgudur. Keza ben şu anda kendimi hiç hüzün verici hissetmiyorum. Son derece coşkulu ve heyecanlıyım. Zannederim yeterince profesyonel olmamamdan kaynaklanıyor. Ve devam eder. Devlet adamları politika yazarlarını, ressamlar sanat eleştirmenlerini şiddetle küçümserler. Bunun sebebi açıklama, övgü ya da eleştiri ikinci sınıf beyinlerin işidir der. Çünkü asıl olan üretimde kalmaktır. Asıl olan eser üretmek, sahnede durmaktır. Peki şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bir matematikçi TEDx konuşması yapmadığı zamanlarda neyle uğraşır? Eğer hevesli ve ilerleme amacındaysa makaleler okur, makaleler üretir ve bunlar üzerine düşünür elbette. Çünkü bilim kümülatif bir şeydir. Eski var olan bilgilerin üstüne yenilerini inşa ederek yükseltirsiniz.
Ve önemli yazınları okuduğunuzda aklınızda bir takım yeni fikirler oluşmaya başlar. Bunlar önce gaz ve toz bulutudur. Daha sonra biraz netleşir ve vücut bulurlar. Ve bir matematikçinin deyimiyle yeni nesnenizin aksiyomatik yapısını belirlersiniz. Burada karmaşık denklemleri çözmekten bahsetmiyorum. Burada bahsettiğim yeni bir matematiksel nesne ortaya atabilmek. Ve bunları belirledikten sonra tatam bir tanım oluşturursunuz. Matematikte tanım her şeydir. Her şey tanımla başlar ve ona dayanarak süre gider. Ve asıl olan şey ortaya attığınız yeni olgunun var olan eskileriyle olan ilişkileri arasında güçlü bağlar kurmaktır. Eğer bu bağlar güçlü, sade ya da günümüzün popüler söylemiyle ne kadar minimalist olursa o kadar güzel, şahane, estetik bir değer taşır. Estetikten bahsetmişken işte size estetik bir formül. Bu bir Euler formülü. Euler'in kendi adını verdiği E sayısı, hepimizin bildiği bir çemberin çevresinin çapına oranı olan sabit pi sayısı ve i kompleks sayısı arasındaki ilişkiyi veren muhteşem güzellikte ve sadelikteki formül. on sekizinci yüzyılda yaşayan İsviçreli bir matematikçiydi Euler. Aslında kaderinde papaz olmak vardı çünkü babası çok önde giden bir din adamıydı. Protestan papazıydı. Ve oğlunu da bu yönde yetiştirmek istiyordu. Neyse ki, iyi ki aile dostları Bernoulli ile tanıştı. Ve matematik eğitimi aldı ve bu yönde teşvik edildi. Ve bu sayede fizik, astronomi, diferansiyel denklemler, cebir, sayılar teorisi ve daha bir sürüsünü kapsayan ve şu anda hepsi yayınlansa seksen cildi aşkın yayın elde etti. Bu kadar üretken bir matematikçiden bahsediyoruz. Ve şu anda graf teori, yani çizgi teorisinin fikir babasıdır. Bu alan matematikçilerin ve diğer bilim dallarında da kendisine çok fazla uygulama bulan bir alan. Şimdi neyden bahsediyorum? Bir çizgi deyince ne anlamalıyız? Aşağı yukarı böyle bir şey. Noktalar ve onları birleştiren çizgilerden meydana geliyor. Biz noktalara birer köşe adı veriyoruz. Eğer iki köşe arasında bir ilişki varsa aralarına bir kenar çiziyoruz. Ortaya böyle bir desen çıkıyor. Aman ne de minnoş, aynı babaannelerimizin çizdiği oyalar gibi. Demeyin.
Bu bir işe yarar. Ne işe yarar? Örneğin buradaki noktalar Facebook'tan alınan bir grup insanı gösterebilir ve aralarındaki çizgiler de birbirleriyle arkadaşlık ilişkilerini. Biz biliyoruz ki ellerinde bu <laughs> datadan çok daha fazlası var artık. Peki şöyle düşünün. Siz bir pazarlamacısınız. Elinizde bir ürününüz var. Elbette sınırlı reklam gelirleriniz var ve bunları en iyi şekilde kullanarak siz ürünü pazara satmak istiyorsunuz. Eğer elinizde böyle bir bilgi varsa, o halde ben olsam buraya bakarak şu sol tarafta gördüğünüz herkesin birbirini tanıdığı öncelikle o sekiz kişiden birini hedef alırım. Böylece daha hızlı sonuç, daha hızlı kazanç elde ederim. Daha uygulamalı, daha gerçek hayattan bir örnek. Bu gördüğünüz resim, dünya denizaltı internet kabloları. Burada arkadaki dünya haritasını silebilirsiniz. Ve geriye sadece çizge teorisiyle çözülecek bir problem kalır. Problem şu: daha az kabloyla, daha az maliyetle nasıl daha hızlı bilgi taşıyabilirim? Peki biz neler yapıyoruz? Her zaman matematikçilerin yaptığı şey dünyanın gerçek problemlerine birebir çözüm sunmaya odaklı olmaz. Öncelikle teoriye odaklanırsınız. Belki yüzyıllar, belki bin yıllar sonra kendine uygulama alanı bulur. Bu bizim son yaptığımız çalışmadan bir kesit. Buradaki ortak yazarlar Hintli matematikçi Angsuman Das ve Cihat Abdioğlu'na buradan selam. Şuradaki birinci graf, aynı kümenin, Z on iki kümesinin birinci graf kendi tanımımızla ortaya çıkardığı desen. Ve diğer ikisi de literatürde var olan önceki desenler. Kendimizinki birinci olan daha sade ve graf teori açısından bütün köşelerin birbirine komşu olması manasında daha çok anlam ifade ediyor. Ve kendimizin olduğu için daha çok beğeniyoruz. Şimdi ben şöyle bir yoruma gitmek istiyorum buradan. İnsan otuzu geçince bir haller oluyor. Daha bir sorgulamaya başlıyor hayat. Bilmiyorum, herkes de böyle mi? Buradaki Z on iki kümesi çok daha sınırlı bir küme. Ama bu küme benim ya da sizsiniz. Ve buradaki farklı tanımlarla, farklı çizge tanımlarıyla üç farklı ihtimali görüyorsunuz. Buradaki köşeler bizim hayatımıza dahil ettiğimiz insanlar, alışkanlıklarımız, para ya da zaman aktardığımız her şey, yani tercihlerimiz. Aradaki kenarlar ise Onlarla aralarımızdaki iletişim biçimimiz. Yani bu desen bizim hayatta seçtiğimiz yaşam tarzımız. O halde elimizde sonsuz tane seçenek var. Köşelerimizi ve kenarlarımızı belirlemek için. Ancak hayatımız sonlu. Dikkat edin, çok fazla zamanımız yok. Bunu görmeyen yoktur. Apollo Tapınağı'nın girişinde yazan milattan önce dördüncü yüzyıla ait bir yazı. Biz modern insanlardan iki bin dört yüz yıl kadar önceye ait. Kendini bil. Ben bu yazıyı şöyle okumak istiyorum. Kendini tanı, kendini tanımla, kendi tanımını oluştur. Ancak bu tanımın öyle kaskatı, değişmez, köklerine sıkı sıkı bağlı olmasın. Bu tanım organik olsun, değişime açık olsun. Çünkü biliyorsunuz bir nöro evrim çağındayız. Yakında sözlü iletişime bile ihtiyaç duymayacağımız bir çağın yamacındayız. O halde biz de her gün ya da her fırsatta kendi çizdiğimiz desene bakıp ne kadar kendime, çevreme, yaşadığım ortama uygun ve ne kadar olmak istediğim bana yakın diye düşünmeliyim. Ve bu yönde köşelerimi ve kenarlarımı değiştirecek cesarete sahip olmalıyım. Yeni kaybımız rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun dediği gibi, kendini değiştirme bilincini canlı tutan, zahmetine katlanan, çaba veren, düşünen, hedef koyan, bilgi edinip öğrenenler geleceğin mimarları olacaklardır. O halde biz de kendi desenimizi değiştirip dönüştürdükçe gelecek o yönde değişecek. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.